Kapanmıyor ya, yok. Sanki bir taş.
Aşağı inmiyor zaten.
Ben böyle sallıyorum, gözleri dahi görmüyor. Görüyorsunuz gözlerini yani. Biz dedi doğum yapan, doğumdan olana bir şey yapamayız dediler. Kuyruğa bak, kuyruğa bak, kuyruğa bak. Buzağımızın gördüğünüz gibi dilleri, dili dışarıda, ağzı açık, ayakları çarpık, gözleri görmüyor. Sadece ondan değil annesini de ememiyor. Annesini emse bizim için hiçbir problem yok. Bakmakta veya problem yaşıyoruz. Biberona savuyoruz. Biberona savduktan sonra buzağı emdiriyoruz. Yani veya problem oluyor yani bizim için.